Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PLS oynayacağız. Yani futbol oynayacağız. Pro Laguer Soccer gördüğünüz gibi yazıyor zaten hemen altta ismi. Bugün sizlerle bunu oynayacağız. En son ben Türkiye maçı yapmıştım. Kulüpte. Ben hangisine girmiştim? Kupa. Bakın arkadaşlar, en son ben bunu yapmıştım. Hayır. Asya Kupası yapmıştım ama sıfırlanmış. Çünkü Türkiye olmak için Asya yaptım. Aa, tabii o Avrupa. Avrupa Kupası. Ya. Türkiye seçiyoruz ve giriyoruz. Tamam, devam. Oha ya, daha seçmek bir dakika sürdü. Ben Türkiye'yim arkadaşlar. <clears throat> Tamam, devam. Bizimki kırmızı olsun o zaman. Ona göre yeşil. Aynen. Kalecimizin de yeşil. Tamamdır. Tamam. Tamam. Onunkileri arkadaşlar aynı normal yeşil yapalım işte. Hadi. Başladı arkadaşlar. Niyeyse arkadaşlar bu da benim oyunumu bir şeyimi telefonu kastırıyor. Video çektiğimde. Bir arkadaşlar haberlerde gördüm. Yunanistan Türkiye'yi tehdit etmiş. Ya önceden de gördüm. Şey takmadım bile şey yani. Pek inanmadım ama sonradan şimdi gördüm sabah. Artık her yerde yayılmış. Oh be korku. Vallahi savaş. Ozan vurdu ve kaleci kurtardı be. Pas. Nereye veriyorsun? Nereye veriyorsun abi? Çağlar. Çağlar. Ozan. Ozan. Abdülkadir. Hadi. Adam yok ya. Hayır. <laughs> Gördünüz mü? Gördünüz mü? Orada gol şansı vardı. Kaçırdı. Gördünüz mü? O nasıl kaçar? O nasıl kaçar? Çabuk ol. Çabuk, kimse yok orada. Çok. Ya abi niye hareket yapıyorsun? Nereye? Hadi artık ne? Al şu topu. Tamam, Berat. Berat. Rıdvan. Bekleyin arkadaşlar. Futbol beklesin. Ya.
Rıdvan abi. Rıdvan. Ozan Tufan ya. Pardon, Ozan Tufan ne alaka? Ozan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çektim. Cengiz. Cengiz gol. Gol be. Cengiz gol. Şu gole bak. Ya bok gibi gol. Çok kötü. Hadi başla artık. Cengiz bir daha. Bir daha, kimse yok önünde. Önümde kaleciden başka kimse yok ve gol. Bir daha Cengiz. Gol. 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 Biz iki kere gol attık, 2-0. Az daha önce de 2-1 bitmişti yaptığımda. Ama sıfırlanmış, gösteremedim size. Hadi bakalım ben de Ozan'da. Ozan. Ozan. Ozan bu sefer sen, bu sefer şey ama sen. Ozan hareket yapıyor arkadaşlar, olmuyor. Topu böyle yukarı atıyor. Çalım mıydı? Neydi? Ama havalar Kerem gol. Gol. Kendi kalesine. Kendi kalesine. Kendi kalesine mi bakalım? Yukarıda öyle yazıyor. Kendi kalesine yazıyor. Neyse 3-0. Yeniyoruz. Milli takımımız yeniyor arkadaşlar. Hayır. Hayır. 3-1 3-1 bitemez. 0 olacaklar onlar. Kafayı koydum ben bunu 0. 0 olacaklar. Pas verdim sana. 2 dakika süre verdi. Son kez zaten süre bitiyor. O yüzden şut çektim. Kaleci tuttu. Koş ya koşma. Oyun biraz hataları var ya. Kerem. Urkun. Ya hep yanlış yazmış arkadaşlar. Orkun mu yazmışlar bunu yazmış. Ya benim niye öyle hareket yapıyorlar? Topu böyle yukarı atarlarken yakalıyor herifler. Alsana topu. Rıdvan. Berat. Berat. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şey yapıyorum, onlar hareket yapıyor. Oluyor.
Pas verdim. Kerem önünde adam vardı ama yapamam, şey yapamadım. Arkadaşlar önümde benim adam yoksa kesinlikle gol girer. Ama adam varsa büyük ihtimal gol giremez. Berat. Berat. Ya gördünüz mü? Abi bir daha yaptı şunu. Yapmayın ya. Nereye? Nereye? Hadi be. Adam iyi gidiyor ha. Çok iyi gidiyor. Hayır. Hayır. Helal lan Uğurcan. Uğurcan attı. Bak kaleciyle arkadaşlar böyle bir bug var bakın. Kaleciyle oynayabiliyoruz biz. Ben kaleciyle oynuyorum her zaman. Kardeşim de kaleciyle oynar. Şimdi bakın Uğurcan oynuyor ya işte. Uğurcan hadi. Hadi Uğurcan. Hadi Uğurcan. Hadi be. Koş Uğurcan. Koş. Berat. Berat verdi pasını. Cengiz. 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 Ayak yok. Cengiz ayak. Berat. Geç veriyor arkadaşlar pasları, şutları geç algılıyor arkadaşlar. Cengiz, Cengiz, Cengiz ve gol. Üçüncü golü bu. Üçüncü golü. Kaç tane gol attı ya? 4 müydü o? Biri Ozan mı ne yapmıştı? Biri Ozan mı ne yapmıştı? Cengiz, Cengiz. Önüm boş, önüm boş. Önüm boşsa gol demiştim. Önüm boşsa gol Cengiz. Dördüncü gol. Biri başka futbolcu atmıştı. Beşinci gol Cengiz. Affetmem. Cengiz. Helal sana Cengiz. Arkadaşlar ben çok uzun oldu yani megabayt yok. Şimdi bir dakika, son golü size kaydedeyim. Videoyu durduracağım, kaç kaç bitti sonra açacağım, videoyu size göstereceğim. Kerem son gol, hadi be. Hadi bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar.